Haftanın son günü. Bir haftalık programımızın son günü. Allah'a çok şükür ki son güne kazası belasız geldik. Hayırlı cumalar diliyorum.
Alnımızın akıyla atlattık.
Öncelikle bizi izleyen herkese hayırlı cumalar olsun.
Evet, en güzel günler, en güzel geceler.
Ne gecesi kızım? Biz sabah yapıyoruz.
Enlerin eni, ekranları başındaki herkese sevgilerimizi, selamlarımızı, en güzel duygularımızı yolluyoruz.
Geceyi bırak sabah.
Günaydın!
Çok fazla bekletmeyelim onu. Ütüsü bozulmasın. Şeyi çok güzel.
Neyi bozulmasın?
Ütüsü bozulmasın.
Ütüsü bozulmasın.
Ha. Bomba açıklamaları.
Büyük alkışlarla!
Bomba açıklamalarıyla benim çok sevdiğim değerli arkadaşım, dostum, güzeller güzeli Lerzan Mutlu geliyor.
Güzeller güzeli.
Hani ayrılırken çok canım acıyacaktı. Sensizlik yanımdan hiç ayrılmayacaktı. Hani ayrılırken çok canım acıyacaktı. Sensizlik yanımdan hiç ayrılmayacaktı. Çok gidenler gördüm ben, çok dönenler gördüm ben, çok yananlar gördüm ben, çok sönenler gördüm ben. Hepsi birer birer dağıldılar, pişmanlar ordusuna katıldılar. Bir kibrit çakacağım, geceleri yakacağım, seni de unutacağım. Ne karın ağrısı ne gönül sancısı, seni ise döneceğin yok. Bir kibrit çakacağım, geceleri yakacağım, seni de unutacağım.
Ne karın ağrısı ne gönül sancısı, nasılsa döneceğin yok. Hani ayrılırken çok canım acıyacaktı, sensizlik yanımdan hiç ayrılmayacaktı. Çok gidenler gördüm ben, çok dönenler gördüm ben, çok yananlar gördüm ben, çok sönenler gördüm ben. Hepsi birer birer dağıldılar, pişmanlar ordusuna katıldılar. Bir kibrit çakacağım, geceleri yakacağım, seni de unutacağım. Ne karın ağrısı ne gönül sancısı, sen ise döneceğin yok. Bir kibrit çakacağım, geceleri yakacağım, seni de unutacağım. Ne karın ağrısı ne gönül sancısı, nasılsa döneceğin yok. Bir kibrit çakacağım, geceleri yakacağım, seni de unutacağım. Ne karın ağrısı ne gönül sancısı, sen ise döneceğin yok. Bir kibrit çakacağım, geceleri yakacağım, seni de unutacağım. Ne karın ağrısı ne gönül sancısı, nasılsa döneceğin yok.
Teşekkürler.
Vay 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 vay.
Teşekkürler.
Zayıfladın mı? İyice küçücük kalmışsın.
47 kiloya düştüm vallahi.
Kaç?
47. Ay ayakkabıyı göster.
Ayakkabıyı görelim. Neden?
Niye ayakkabıyı göstermiyorsun?
Hadi göster peki.
Abo!
Ayakları 35,5 olduğu için.
Ay illa bir şey söyleyeceğim. Kotla gelecektim. Yemin ediyorum 4 gündür başımın etini yedi.
Lerzan şunu giy, Lerzan böyle giy,
Sakın kot giyme.
Güzel
Lerzan şöyle giy.
Sabahleyin diyor ki bana, uyandın mı?
elbise, güzel elbise. Ben senin için,
Uyandın mı? Geliyor musun? Ne giyeceksin? Bak dekoltesi var mı? Bir dekolte diyor.
ne giydim? Annem dedi ki bak bak oğlum dedi.
Yakışmış mı? Çok mersi.
Bak bir şey diyeceğim.
Ha.
Annem dedi ki oğlum dedi Lerzan çıkıyor şimdi dedi, bu senin baştan ayağa dedi inceler bir şey yapar.
He.
Kutudan ayakkabılarımı
Kusursuz ol dedi.
Dur.
her şeyimi çıkardı. Takım yeni, gömlek yeni, ayakkabı yeni, her şeyim yeni yani.
Hii.
Allah'ını seviyorsan nereden aldın bunları? Söyleme de yani. Hani önemli bir yer mi?
Markasını gösterebilirim bak ne yazıyor. Alişan yazıyor.
Alişan yazıyor.
Çekebilirsiniz, marka yok burada. Bak.
Alişan yazıyor.
Daha ne olsun yani,
Benim için özel.
Ben sana teyzesi dikmiş.
Alişan yazıyor tabii. Ne?
Söyledi annesi, teyzesi dikmiş.
Ne teyzesi be, Celalettin abi.
Teyzesi
Ne?
Celalettin abi.
diktiyse de güzel dikmiş yalnız.
<laughs> Bir dakika, bir dakika.
Çok çok güzel.
Ayakkabılar yeni kutudan çıktı.
Onlar da yeni kutudan çıktı.
Yemin ediyorum bak 18 senelik arkadaşım ilk defa şık giyinmiş.
Ay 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 ay. Alişan.
Ya ama bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Yapma, hep şık giyiniyor Allah.
Bu kadar yapışkan bir çocuk olamaz. Yemin ediyorum size. Benim burada ne işim var? Ben ne karaktersiz bir insanım ya.
Aa, tövbe estağfurullah.
Tövbe estağfurullah, öyle deme ya.
Ama ben seninle küstüm ne güzel.
Onu anlattım zaten.
E ama çocuk özür diledi.
Onu anlattım.
Bir dakika, diledi mi? Ben duymadım.
Dilemedi mi?
Ben duymadım. Canlı canlı duymak istiyorum.
Röportajda da söyledim.
Bir alkışlayın, bir alkışlayın, bir özür
Ay.
Röportajda da söyledim.
dilesen.
Şimdi bu kızı ben 96 yılından beri tanıyorum.
Siz konservatuar arkadaşısınız.
Maalesef.
Konservatuar arkadaş. İkimiz de konservatuarda aynı dönemlerde atıldık.
Maalesef.
O atıldı, ben de atıldım arkasından.
İyi, çok güzel.
Ben dedim Lerzan yoksa ben okumam kardeşim. <laughs> Dedim. Beni de attılar.
Anlat. Tanışma hikayemizi de anlat.
Ondan sonra tanışma hikayemiz belli işte.
Duysunlar.
Onu zaten şeyden anlatmıştım röportajda.
O canlı anlat ya.
Onu VTR'de izleyeceğiz onu.
Röportajda.
Neyse küslüklerimizi anlatayım.
Anlatamıyorsun değil mi şu anda? VTR'de sen
Küslüklerimizi anlatayım.
Hayır, niye küstünüz? Bir kere mi küstünüz?
kestirttirmişsindir.
Daha önce defalarca küstünüz.
Bir kere mi?
Kaç kere?
Yok be, biz bunu hep küsüyoruz.
Neden?
Biz bunu 6 ay küsüyoruz, 6 ay barışırız.
Aa.
Nedeni sor. Nedeni sor Çağla.
Neden?
Yazları küsüyorum, kışları barışıyorum.
Peki.
Ne bu Allah aşkına?
<laughs> Yazları kuran.
Karasal iklim gibi.
Bir şey söyleyeceğim ama bir dakika.
Evet tabii tabii.
Niye küstüğümüzü bir sorun. Lütfen burada canlı yayında masaya yatıralım.
Niye küstün?
Şöyle
Niye küstün?
En son küstüğünü söyle.
ben hatalıyım.
Ha.
Hata bende.
Hatanı söyle. Söyle.
Televizyon programı yaparken televizyon programına çağırdı. O sağ olsun, ben ne zaman çağırsam geldi.
18 senedir. Ha.
Ben onun hiçbir televizyon programına gidemedim mi, gitmedim mi?
Neden?
Ha?
Haklı mıyım? Haklı mıyım?
Haklı, haklı, haklı.
Haklı mıyım?
Haklı.
Peki.
Hayır, niye gitmedin?
Bir türlü kısmet olmadı, denk gelmedi yani bir şey
Kısmet mi olmadı? Gözüme bak.
Kısmet mi olmadı, denk mi getirmedin?
Gözüme bak.
He?
Nedense o zamanlar hep telefonun bir no, hep bir no çıkıyor.
Ama açık açık konuşalım yani. Niye gitmedin?
Niye gelmedin?
Niye?
Vallahi kısmet, Allah belamı versin, yemin ederim.
Gözüme bak.
Ben onu çok seviyorum, o biliyor yani, şeyden değil.
Gözüme bak.
Sana karşı bir şeyim olabilir mi?
Ay şu an yılan gibi bakıyorsun, yemin ediyorum.
Ay.
Ama bir şey söyleyeceğim. Barışmamıza sebep bir insan var biliyorsun. Onu da es geçmeyelim hemşerimi.
O da burada geldi,
Ortağım, hoş geldin.
Servetçiğim, canım benim, o olmazsa biliyorsun.
Servet Bekman ortağım.
Her seferinde barıştırıyorsun. Benim ne kârım var onu da bilmiyorum. Biliyorsun barışıyorum.